Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere kullanıcının adını öğrenip on kere alt alta yazan programı göstereceğim. Bir önceki programımızda on kere yan yana yazdırmıştık. Şimdi bunu alt alta deneyeceğiz. İlk olarak char isim diyoruz. Bu sefer karakterimiz yirmi. İ'yi tanımlıyoruz. Printf ile ismini girmesini istiyoruz. İsminizi giriniz. Scanf ile ekrana yazdıralım. For döngümüzü tanımlayalım. İ eşittir bir, i küçük eşittir on, i artı artı. Süslü parantezleri açalım. Printf diyelim. Yine yüzde S diyoruz. Alt alta yazması için de slash n'miz var. Bunu kullanıyoruz ve isim diyoruz. Bakalım şimdi alt alta yazacak mı? Evet, görüldüğü üzere on kere alt alta Özlem yazdı. Evet arkadaşlar, programımız burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.